O yüzden ben öndeki LED sis barını ekledim. Kumandası var, farklı modları var. Bu geceliğin görüş için oldukça güzel bir aydınlatma sağlıyor açıkçası. Hem çok da pahalı değil. Sanırım 600 lira civarında bir fiyatı vardı. Ben bunları gündüz ledlerine bağladım. İstediğim zaman kumandasından açıp kapatıyorum. Çeşitli modları var. ATV yükseklik olarak da gayet iyi. Yani engebeli arazilerde olsun, çamurda olsun öyle kolay kolay altı falan sürtmüyor. Hatta benim şu ana kadar hiç öyle bir sıkıntım olmadı. Gayet çamurlu yerlere de girdim, denedim. Ancak tabii siz yine de 4x2 olmasından dolayı çok da çamurlu yerlerde zorlamamaya çalışın. Sonuçta 4x2 ve motoru da aşırı zorlamaya gerek olmadığını düşünüyorum ben. Yani ATV'nin görüntüsünü ben çok beğeniyorum. Çok yakışıklı bir ATV. Özellikle bu bagaj çantalarını da ekledikten sonra daha şirin, daha güzel bir görüntüye kavuştu diyebilirim. Ben mümkün olduğu kadar temiz kullanmaya çalışıyorum ama tabii balığa giderken doğa ortamında da ister istemez çamura girmek zorunda kalıyoruz. Ama mümkün olduğu kadar kendi evimin bahçesinde boş kaldığım zamanlarda yıkayıp temizliyorum. Yıkadıktan sonra da mutlaka pas sökücü spreyler kullanarak hareketli parça, zincirler olsun, dişliler gibi hareketli mekanizmalarını da yağlayıp paslanmayı, korozyona karşı işte zincirin kopup aşınmasını biraz daha engellemek için ben açıkçası yağlayıp bırakıyorum. Kullanmadığım zamanlarda daha iyi oluyor. Size edindiğim tecrübelerden bahsedeyim biraz. Şimdi bu ATV'de depoyu tam fulllediğim zaman nedense ATV'nin çalışmaması gibi bir sıkıntı var. Yani nedendir çözemiyorum. Hatta Volta'nın RX5 scooter'ını da kullanıyorum. Aynı sıkıntı onda da var. Benzini aşırı doldurduğumuzda maalesef, yani aşırı dediğim tabanca atana kadar benzin dolduruyoruz ama nedense tam dolu olduğunda motor çalışmıyor. Bunu da şöyle çözdüm. Altta benzini aç kapa yaptığımız bir musluk var. Oradan bir miktar benzini geri boşaltıp tekrardan motoru çalıştırabiliyorum. Böyle çözdük bunu.
Bahsettiğim musluk şu. Burada bir aç kapa musluğu var. Buradan şu klipsi söküp şu boruyu buradan çıkartıp, benzin filtresi var burada. Buradan çıkartıp bir miktar benzini boşalttıktan sonra tekrardan motor çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Henüz çok kullanma fırsatım olmadı ama bir de karşıda gördüğünüz şu LG'nin 360 derece kamerası var. Aslında Insta 360 falan da baktım ama hem fiyatı aşırı yüksek geldi hem de başlangıç için çok da o kadar para vermek istemedim açıkçası. Yoksa yolda sürüş anında olsun 360 derece çekim yapmak herhalde eğlenceli olurdu ama şu an bununla da aynı işi görüyor. Henüz video çekmedim ama evde birkaç kez denediğimde 360 derece gayet güzel çekim yapabiliyor. Ayrıca şurada bir de LG'nin G3 marka eski bir telefonu var. Bu kamerayla koordineli birlikte çalışıyor. Kamerayı da anlık olarak oradan izleyebiliyorum. Mesela öyle bir çözüm ürettim. Giderken aynı anda görüntü görebilmek için. Çünkü aldığım 360 kameranın ekranı yok. O yüzden anlık görüntüyü telefondan takip edebiliyorum. <clears throat> Bir de kullanmadığım zamanlarda şöyle göstereyim. Şurada bir tane elektrik kesme düğmesi var. Şu an elektrik açık, çalışmıyor olsa bile yine de akım motorda devam ediyor sanırım. O yüzden ben bunu kullanmadığım zamanlarda şuradan tekrar basarak elektriğini kesiyorum. Edindiğim tecrübelerden birisi de ATV'yi kullanmadığım zamanlarda az önce gösterdiğim kırmızı düğme açık konumdayken nedense akü boşalıyor. Yani çalıştırmak istediğimde, atıyorum birkaç gün binmedim. Tekrardan ATV gezmek için çalıştıracağım fakat nedense ATV'yi çalıştıramıyorum. Sanki bir şey aküyü boşaltıyormuş gibi, bilmiyorum ya benim şansıma yani sıkıntılı bir akü denk geldi ama çözümünü o düğmeyi kullanmadığım zamanlarda basarak şey tutuyorum, kapalı tutuyorum. Bu şekilde ATV o andaki akımı kesip akünün boşalmamasını sağlıyorum ve bu şekilde kullanıyorum. Çözüm bu şekilde buldum.
Bir de engebeli arazilerde şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Ön tekerlekleri maalesef çamurla sürtme sorunu var. Hani biraz daha ön tekerleklerin çamurlukla olan mesafesi biraz daha aralık olsaydı engebeli arazilerde sürtme sorunu olmayacaktı ama maalesef böyle bir sıkıntı var. Nedendir bilmiyorum ama ATV'de böyle bir şey başıma geldi. O yüzden engebeli arazilerde çok fazla hani o tarz yerlere girmemeye çalışıyorum. Bu şekilde çözdüm sorunu. Size bir de aldığım bu ön arka bagajlar hakkında bilgi vereyim. Şimdi bu bağlantıları yaptığımız kısımda plastik böyle plastik bir platform var. Onları sökmeden bu bagajları maalesef montaj yapamıyorsunuz. Bagajlar çok ön tarafta kalıyor. Tam olarak yanaşmadığı için de ya cıvataları denk gelmiyor ya da cıvataların boyları kısa geliyor. Ben de o plastik kısımları sökerek direkt demir iskeletin üzerine montajını yaptım. Bu şekilde kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Gayet sağlam. Yine bagajların ikişer tane kilidi var. Yani içerisine eşya koyduğunuzda başkası tarafından açılmasını istemiyorsanız o bagajların kilitlerini kullanarak da yine güvenliğini alabilirsiniz diyelim. 4 litre civarında yanlış hatırlamıyorsam ben benzin alıyorum. Başta da bahsettiğim gibi 4 litrenin üzerinde yakıt aldığımda nedense çalışmama sorunu yaşıyorum. O yüzden ben de çözümünü 4 litre yakıt alarak çözüm ürettim. Onun haricinde lastikleri çamurlu ortamlarda gayet güzel. Herhangi bir takılma sorunu yaşamadım. O açıdan lastikleri güzel ama şöyle bir şey var. Ön lastiklerin, şöyle göstereyim. Ön lastikler arka lastiklere göre biraz daha ince. Büyük ihtimalle çamurluğa daha da sürtmemesi için belki de ya da direksiyonu daha rahat kullanabilmemiz için sanırım böyle bir çözüm üretilmiş tahminim. Ama ben lastikler eskidiğinde ön arka eşit ebatta lastik kullanmayı tercih edeceğim. Çünkü ön ince arkalar kalın Çok güzel durmuyor açıkçası. Ben çok beğenmedim. O yüzden bir sonraki lastik değişiminde ön arka aynı ebatta lastik kullanacağım. Direksiyonu açıkçası aynı markanın scooter'ını da kullandım, bahsetmiştim. Motosiklete göre ATV'nin direksiyonu bana çok sert geldi. Herhangi bir hidrolik direksiyon özelliği yok. Normal kuru, aynı bisiklette olduğu gibi bir direksiyonu var. Belki rodaj süresince kullandıkça biraz daha yumuşayacak ama açıkçası kullanırken uzun süreli kullanımlarda kolunuzu ağrıtıyor. Ben biraz onu tecrübe ettim. Dolayısıyla servise gittiğimizde 500 kilometre bakımında bunu da açıkçası söyleyeceğim. Benim motosikletimde de yine aynı şekilde bu sorun vardı. Bunu serviste düzelttiler. Nasıl oldu bilmiyorum. Belki bunun da öyle bir çözümü vardır. Hani hareketli ekipmanların yağsızlığından dolayı mı böyle bir şey var bilmiyorum ama ben o kısımları da yağlamayı denedim ama herhangi bir değişiklik olmadı. Belki de fabrika çıkışı özelliği böyledir. Hani çok rahat dönmesi, belki engebeli arazide direksiyon birden dönerek sizin düşmenize, sakatlanmanıza sebep olmaması için böyle bir çözüm üretilmiş olabilir. Onu da bilmiyorum. Ama böyle bir şey de var. Alacak arkadaşların ya da almış olan arkadaşların da bilgisi olsun. Ama genel olarak bakacak olursak ben ATV'mden çok memnunum. Alacak arkadaşa tavsiye eder miyim diye sorarsanız tabii ki ederim. Çünkü bu fiyata böyle yeni 01 ATV'ye binilir. Yani neredeyse bir bugün motosiklet parasına rahatlıkla bir ATV alınabiliyor. Gerçi benim aldığımda fiyatı 70 liraydı ama şu an resmi sitesine baktığımda 130 bin civarında bir fiyatı var. Tabii bu belki de aşırı talep olduğundan dolayı böyle bir fiyat artışına da gidilmiş olabilir. Ama yine de fiyatına göre kesinlikle alınabilecek düzeyde bir ATV. Ben çok memnunum. Yakıt tüketimi güzel. Doğada yine uzun süreli kullanım yapacaksam yanımda mutlaka 1-2 litre bidonda benzin de götürüyorum. Çünkü doğa koşullarında olabilir. Benzininiz bitebilir. O anda size yardım edebilecek birileri olmayabilir. Böyle durumda maalesef başınızın çaresine bakmanız gerekiyor. O yüzden yanınızda böyle yedek bir litre kadar, en azından size en yakın yakıt istasyonuna götürecek kadar yakıt taşımanız bence mantıklı olur.
Aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bir de sizin yaşadığınız bir sorun vardır, çözüm bulmuşsunuzdur. Bu çözümleri de benimle paylaşırsanız ona da çok sevinirim. Sizin başınıza gelen bir olumsuz durum olduysa ATV ile ilgili tecrübelerinizi de yine paylaşırsanız sevinirim. Benim buradan aktaracaklarım şimdilik bu kadar. Yine zaman zaman vakit buldukça size edindiğim tecrübeleri de yine buradan paylaşırım. İzlediğiniz zaman ayırdığınız için de yine çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.